Dev derbi beklentilerin altında kaldı. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber dün akşamki Galatasaray-Fenerbahçe derbisi hakkında konuşacağız. Siz like atıp abone olurken haydi ben de başlayayım. Dün akşamki derbiyi özetlemek gerekirse tek kelimeyle hayal kırıklığıydı. Çok az pozisyonun olduğu kısır bir maçtı. Şimdi hemen önce maçtan önce yaşanan olaylara, sonra maçtan sonra yaşanan olaylara bir bakalım. Öncelikle güvenlik tedbirlerinden başlamak istiyorum. Dün akşamki derbide yirmi otuz bin civarında güvenlik görevlisinin olduğuna dair haberler var. Bu duruma Galatasaray taraftarları ciddi bir tepki gösterdi. Bu konudan başlayacak olursak, evet yirmi otuz bin civarındaki güvenlik görevlisi sayısı gerçekten çok fazla. Bu sayıyı daha iyi anlamak için şöyle bir örnek vereceğim sizlere. Cardiff'teki iki bin on yedi Şampiyonlar Ligi finalinde sadece on beş bin civarında güvenlik görevlisi vardı. Ve bu maç Avrupa'nın en büyük organizasyonunun final maçı. Ya da ligimizden bir örnek vereyim sizlere. Bu sezon oynanan Trabzonspor-Fenerbahçe maçında bile sadece üç bin beş yüz güvenlik görevlisi vardı. Ve bu iki takımın Galatasaray-Fenerbahçe'den arasının daha bozuk olduğu ortada. Ona rağmen sadece üç bin beş yüz civarında güvenlik görevlisi vardı bu seneki maçta. Dün akşam Rams Park'ta ise otuz bin. Şöyle son bir örnek daha vereyim isterseniz. Rams Park'ın seyirci kapasitesi sadece elli iki bin altı yüz. Bu kadar güvenliği neye göre koydular? Gerçekten çok büyük bir merak konusu. Neyse, sıradaki konuya geçecek olursak Mert Hakan, zaten tanımayanımız yok onu. Dün Mert Hakan ısınmaya çıkarken stadyumda Lvbel C beşin Hav Hav şarkısı açıldı. Bu şarkı konusunda çok fazla konuşmayacağım ama şunu belirtmeliyim ki Mert Hakan dün beklediğimden daha uslu durdu. Çok fazla olay çıkarmadı. Bu beni bayağı bir şaşırttı. Sadece dün Victor Osimhen'le ufak bir tartışması oldu. Onda da iki oyuncu da zaten kart görmedi ve tartışma çok büyümedi. Şimdi maçın içine gelecek olursak. Maçta ben de çok gol olmayacağını ve iki takımın da kontrollü oynayacağını düşünüyordum. Ancak bu kadar kısır geçecek bir maç beklemiyordum. Özellikle Fenerbahçe'nin dün akşamki maçı kazanmasıyla oluşacak senaryoyu düşündüğümüzde rakibini büyük baskı altına alacaktı Fenerbahçe ve yarış yeniden başlayacaktı. Ancak iki takım da kontrollü oynadı ve altı puanlık fark devam etti. Maçta çok öne çıkan bir performans olduğunu düşünmüyorum ben bir isim dışında. O da Mario Lemina. Lemina dün akşam kırk iki denemesinde otuz beş isabetli pas yaptı. Aynı zamanda Lemina dört tane uzun top atarken üç tane büyük tehlike oluşturabilecek hatayı engelledi ve iki pas arası yaptı. Galatasaray dün maçı kaybetmediyse bunun üç tane sebebi var. Birisi zaten demin de dediğim gibi Mario Lemina, diğeri Davinson Sanchez ve sonuncusu da Muslera. Özellikle Muslera konusunda bence Galatasaray taraftarının Muslera'dan özür dilemesi gerekiyor. Muslera dün üç tane kurtarış yaptı ve kendisine kötü davrananlara bence çok güzel bir ders vermiş oldu. Bir de Slavko Vincic'in hemen bir yönetimi hakkında konuşmak istiyorum. Slavko Vincic bence dün çok güzel bir maç yönetti. Kötü bir maç yönettiğini düşünmüyorum. Sadece iki tane bence hatalı karar verdi. Birincisi Osimhen'in gördüğü sarı kart. Evet, orada Osimhen'in İrfan Can'a yaptığı müdahalede faul kararı doğru ama bence çok da kartlık bir şey yoktu.
İkinci hatalı karar ise bence Lemina'nın elle oynadığı pozisyonda penaltı verilmesi gerekiyordu. Çünkü top kornerden geliyor ve Lemina'nın eli tamamen açık. Bu iki pozisyon haricinde Slavko Vincic gayet iyi bir maç yönetti bence. Şimdi iki teknik direktörün basın açıklamalarına gelecek olursak. Öncelikle Okan Buruk maç sonunda şu açıklamaları yaptı. Şampiyonlar Ligi finali oynayan hakemin bile eli titredi. Çok kötü fauller verdi. Mert'in eli var, neredeyse voleybol oynadı. Dördüncü hakemi Türk olduğu için dinlemedi. Maçtan sonra kendisinin Türk hakemlerinden daha kötü bir performans gösterdiğini kendisine söyledi. Maç inanılmaz durdu. Devamlı faul çaldı. Hakemin performansından mutsuzum. Beklenti oluşuyor. Dünya para veriyorsunuz ama sanki maç sıfır sıfır bitirmeye gelmiş. Şimdi Okan Hoca'nın açıklamaları ile ilgili şunları söyleyeceğim. Öncelikle Okan Hoca, maçı sıfır sıfır hakem bitirmez, takımlar bitirir. Dün akşam Galatasaray'ın gol beklentisi sadece sıfır nokta on iki idi. Yani gidip doğru düzgün atak yapamıyorsun, pozisyon üretemiyorsun ve gidip maçı hakem sıfır sıfır bitirmeye gelmiş diyorsun. Gerçekten so- çok saçma bir bahane bence. Artı olarak Okan Hoca çok fazla oyun durdu demişsin. E, Türk hakem yönetse sence oyun durmayacak mıydı? Oyun daha akıcı şekilde mi oynanacaktı? Bence bunun cevabını hepimiz biliyoruz. Bu arada Okan Buruk Jose Mourinho hakkında da şunları dedi. Biraz uzun sürdü The Crying One'un konuşması. Biliyorsunuz ağlamasıyla meşhur. Yine burada uzun uzun ağladı. İçeride ağladı, hakem odasına gitti ağladı. Ağlamaya devam etsin diye de eklemiş. Okan Buruk'un bu açıklaması hakkında çok yorum yapmayacağım. Çünkü zaten iki takım da birbirine laf atmayı seviyor. Galatasaray cephesi bu lafı attı, Fenerbahçe de Galatasaray'a laf atacak. Olay bitti yani. Olay uzayacak gidecek. Mourinho ise maç sonu açıklamalarında şunları dedi. Çok iyi bir maç oldu. Bunun en büyük nedeni hakem performansı. Yeterli dürüstlüğe sahipti. Hakem bu orman diyebileceğimiz ortamda çok iyi bir performans sergiledi. Normal şartlar altında bu lig ortada. Türkiye'deki hakemler bu hakemin performansına bakıp öz eleştiri yapmalı. Maç bittikten sonra hakem odasına gittim. Slavko Vincic'e bu büyük maçı yönettiği için teşekkür ettim. Türk hakem de oradaydı. Sonra ona dönüp bu maçı bir Türk hakem yönetseydi felaket olurdu dedim. Mourinho'nun bu açıklamalarında en çok şu kesim dikkat çekti. Bu maçı bir Türk hakem yönetseydi felaket olurdu dediği kısım. Özellikle bunu maçın dördüncü hakemi Kadir Sağlam'a demiş olması. Şimdi Mourinho'nun kariyeri zaten ortada ama bu dediği bence Mourinho'ya pek yakışmamış. Evet, Türk hakemleri genel olarak kötü ancak bu Türk hakemlerinin hepsinin kötü olduğu anlamına gelmez. Ya da yabancı hakemlerin hepsinin iyi olduğuna. Bu konuya örnek olarak Galatasaray Adana Demirspor maçının V A R sistemindeki hakemi gösterebiliriz. Bu arada Galatasaray'da Mourinho'nun bu açıklamalarından hiç geri kalmamış ve Mourinho'yu ve Fenerbahçe'yi UEFA ve FIFA'ya şikayet etmiş. Galatasaray'ın yaptığı açıklamayı özetleyecek olursak şöyle demişler. Türkiye'de çalışmaya başladığı günden beri Türk insanını aşağılayıcı açıklamalarda bulunan Mourinho bugün bunlara bir yenisini eklemiştir diye açıklama yapmış Galatasaray. Ve FIFA ve U E F A'ya suç duyurusunda bulunmuşlar. Ben bu olaydan çok bir şey çıkacağını sanmıyorum ama ilerleyen günlerde görürüz. Hiç belli olmaz. Her neyse arkadaşlar, bugünlük benim için ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.